Işık yanmıyor ama çekiyor mu? Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle beraber Almanya Hamburg'dayız. Almanya'da en çok görmek istediğim yer Hamburg'da arkadaşlar. Çünkü babam geçmiş yıllarda buralarda görev yaptığı için hani babamın görev yaptığı yerleri görmek istiyordum. Bunun dışında Hamburg zaten gerçekten Almanya için çok önemli bir nokta. Benim şöyle bir planım vardı. Belçika, Hollanda, Hamburg okey. Allah izin verirse yarın da Danimarka'ya gideceğim. Ama Danimarka'ya gitmeden önce bugün sizinle birazcık böyle Hamburg'u gezip Hamburg hakkında bilgiler almak istiyorum. Kaldığım yerden çıktım arkadaşlar. Hamburg, Almanya'nın Berlin'den sonraki en kalabalık kenti. Yaklaşık 1.900.000 nüfusu var. Almanya'nın bir kenti olduğu için siz de tahmin edersiniz ki resmi dili Almanca ve asgari ücret 2054 euro. Şimdi herhangi bir mahalleye girdim bakın. Sizlere normal bir mahallede nasıl ev dizilimi olduğunu göstermek istiyorum. Aynı kat oranlarında yapılmış sıralı evler var arkadaşlar. Ve önlerinde evlerin park sorunu yok. Şöyle bakın. Yolun ortasından yürüyerek göstereyim. Mahalledeki ev oluşumu bu şekilde arkadaşlar. Araçlar lüks. Zaten Almanya dünyanın en iyi araç üretici ülkelerinden. Taksiler falan Mercedes. Bakın sokaklar bu şekilde. Şehrin adıyla alakalı şöyle bir şey var arkadaşlar. Adı bir yiyecek olan hamburgerden doğdu diye düşünülüyor. Ben de olaylar öyle mi diye araştırdım. Birazcık gelmeden baktım. Hamburg bir ticaret kenti. Buradan bir tüccar Orta Asya'ya gidip orada ticaretle alakalı uğraşıyormuş. Ve oradan Tatar bifteği getiriyor. Daha sonra burada bir tane aşçı da o Tatar etini böyle kızartıp insanlara hamburger, yani Hamburg'a ait et anlamında da insanlara sunuyor. Bundan sonra burası hamburgerin başkenti oluyor diye söylüyorlar. Bilmiyorum doğru mu değil mi diye ama şunu söylemek lazım ki modern dünyamızda hamburgerin başkenti Amerika arkadaşlar. Şehrin her tarafında şöyle martı ve bisikletler için arkadaşlar yollar var. Işıklarda bile şöyle bisiklet için kırmızı ve yeşil ifadelerini görüyoruz. Yani şehir tamamıyla bisikletliler ve martı gibi ulaşım ağlarını kullananlar için korunmuş arkadaşlar. Bakın şöyle.
Şimdi nereye geldik? Rathausmarkt diye. Bu arada isimleri birazcık atıyor olabilirim yani okunuşu şeklinde okuyorum. Almanca bilmediğim için yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın. Şimdi şemsiyemizi bir açıp bir kapatıyoruz çünkü ikide bir yağmur yağıp duruyor. Hava birazcık karışık. Bu meydanla alakalı şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hiçbir zaman ışıltısı, kalabalığı, sesi bitmeyen bir meydan. Daha doğrusu İstanbul meydanlarından sonra burası bana sessiz geliyor da neyse. Bunun dışında burası çok önemli dünyaca ünlü markaların mağazalarının bulunduğu sokaklara açılan bir meydan. Gerçekten Hamburglular ve turistler için önemli bir nokta. Aynı zamanda bu dikdörtgen meydanın en önemli yapısı arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz şu yapı. Bu yapı ne? Burası eski belediye binası. Hamburg Rathaus mu ne? Öyle bir şey arkadaşlar. Neoklasik tarzda yapılan ve Hamburg'un en eski yapılarından biri. Burası önceden bir saraymış. Zamanla belediye başkanlığı binası olarak kullanılmış ve günümüzde hala belediye başkanlığı binası olarak kullanılıyor. Yine şemsiyemi açacağım. Bakın yağmur beni sinir ediyor burada ya. Allah Allah. Belediye binasının önünden metro kalkıyor. Ulaşım ağlarında metro çok önemli bir ağa sahip ve zaten Avrupa'da en önemli metro ağlarına sahip ülkelerden biri de Almanya. Arkadaşlar şimdi birazcık uzaklaşayım. Bakın arkamda bir kanal var. Gördükten sonra yakınlaşacağım. Kamerayı böyle sabit bıraktığımızda daha iyi oluyor. Hamburg 1200 yıllık tarihe sahip olan eski bir şehir. Hamburg'un bilmediğim bir noktası da arkadaşlar liman kenti olması. Ben bunu bilmiyordum. Buraya gelince araştırınca öğrendim. Orta ve Kuzey Avrupa'nın tüm ihtiyaçlarını neredeyse buradaki limanlardan karşılıyorlarmış. Öyle önemli bir konuma da sahip yer. Liman kenti olmasından dolayı hem 1. hem 2. Dünya Savaşı'nda arkadaşlar şehri yerle bir etmişler. Şehir yeniden imar edildiği için şehrin şöyle bir lakabı vardır. Savaştan sonra tekrar kurulan şehir diye de anılıyor. Sular altında olan bu kent savaştan sonra tabii modern bir dünyaya ayak uydurulmuş önemli bir Avrupa kenti ve bugün Avrupa'nın en önemli noktalarından bir yer. Bakın şehrin o kadar çok köprüsü var ki arkadaşlar. 2302 köprüyle Avrupa'nın en çok köprüsüne sahip olan şehri de aynı zamanda Hamburg. Şöyle yağmur başladı. Kaçalım buradan. Meydana doğru yine çıktık bakın.
Şimdi belediye binasının oradan arkadaşlar araya gireceğim. Şuradaki sokaklar çok popüler. Alışveriş noktası, yani eğer alışverişi seviyorsanız Hamburg'un bu meydanı tam size göre. Bak bu arada arkadaşlar şunu göstereceğim. Şurada şöyle döner, patates, kahve falan satıyorlar. Bak gerçekten şemsiye tutmayı bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> İkide bir şemsiyem uçup duruyor saçma bir şekilde. Bakın şimdi yürüdüğüm yer arkadaşlar, size bahsettim ya, dedim ya bir yer var çok lüks mağazaların bulunduğu bir yer diye. Şu an oradayım. Burası da yine köprülerle çevrelenmiş bir yer. Bakın göstereceğim size. Birazcık restorasyon çalışması falan var ama yine de idare eder. Bakın şurası arkadaşlar o mağazaların uzandığı yerlerden bir yer. Şimdi hem şemsiye hem <laughs> şey tutmak, kamera tutmak zormuş harbiden. Tutanları izliyordum. Diyordum ki yok ya zor değildir diye. Sadece şemsiye bile kendince çok zor arkadaşlar. Bakın şöyle bu kanal boyunca lüks mağazalar var. Louis falan vardı, gördüm. Yani birazcık daha üst zümreye hitap eden bir cadde diyelim. Yani benim param yetmiyor. Yeten varsa bilmiyorum ama bakın böyle hep bu caddeler lüks takılmayı seven insanlara, parası olan insanlara hitap ediyor. Az önce de söylediğim gibi buralar bana pek hitap etmiyor. Ama içinizde belki hitap edecek insanlar vardır. Çok pahalı. Yani burada yaşayan insanların yaşam standartı çok yüksek olduğu için onlar için buradaki mağazalara ulaşım normal. Ama bir Türk'ün Türk parasıyla çalışıp Euro ile alışveriş yapması mümkün değil. Bunun dışında sokaklara baktığınızda bu yaşam standartını da hissedebiliyorsunuz. 1.900.000 nüfusa göre bence sokaklar çok çok sakin. Değil mi arkadaşlar? Ben böyle hissediyorum. Bakın şöyle. Ya bütün şehirler İstanbul'un aynısı gibi ya Avrupa'daki. Yani tek tük böyle farklılıklar oluyor. Ama genel olarak arkadaşlar birbirinin aynısı gibi. Bakın sokaklar. Yani böyle şu an yabancı bir ülkede değil de şu an İstanbul'un Sirkeci tarafında bir sokağında gibi hissediyorum.
Bakın sokakların sakinliğine, gerçekten 1 milyon 900 nüfusu varmış gibi görünmüyor. Sokaklarda hiç kimsecikler yok. Şimdi bir tane güzel araç geçti. Bakın şöyle nezih, temiz ve güvenilir. Hiçbir şekilde kendinizi güvensiz hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Sizinle beraber Speicherstadt dediğimiz bir bölge var arkadaşlar. Bu gideceğimiz bölge bir zamanlar Hamburg için çok önemli endüstriyel noktalarda öncülük yapmış bir yer. Hala günümüzde de bu değerini koruyor. 1927 yıllarında inşa edilen özellikle kazıklar üzerine kurulu bir sürü ev var. Ve bu değerinden dolayı UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alıyor burayı. Bu bölge önemli bir bölge olmasına rağmen çevresi birazcık dağınık arkadaşlar. Bu yüzden Almanya hükümeti Avrupa'daki en büyük kentsel dönüşümü HafenCity diye bir şey kurarak yapıyor. Günümüzde turistlerin ya da Hamburgluların gerçekten gözde merkezi bir yer gideceğimiz yer. Çok güzel kafeler, çok güzel evler, endüstriyel noktalar yapılmış. Ve bu noktada Hamburg'un şu an en önemli noktalarından bir yeri haline gelmiş HafenCity. Yanlış okuyabiliyorum, kusura bakmayın lütfen. Ama sizlere aktarmak istediğim şey mesajlarda tabii ki oraları dikkate alalım. Çok iyi görünüyor. Farkında mısınız? Her yerde köprü var. Size az önceki verdiğim bilgide de söylemiştim. Bu şehirde tam 2303 tane köprü var. Köprüler şehri Hamburg. Bakın her konuda adamlar Avrupa'da birçok noktada öncü olmuşlar. Hemen şu yapıların az ilerisinde bakın size göstereceğim bir yapı daha var. Kendinizi eski bir zamanda hissediyorsunuz. Şimdi şöyle az ilerlediğimiz zaman şurada gotik bir kilise görüyoruz. Bakın şuraya gotik tarzda yapılmış ihtişamlı bir kilise. Bakın fark ettiniz mi? Kilise çok eski bir yapı ama hemen onun yanında modern yapılarla süslenmiş şehir sokak yapısında görüyoruz. Bayağı rüzgar var ya arkadaşlar.
Kilise şöyle arkamda kaldı. Ayrıca Almanya arkadaşlar biliyorsunuzdur Avrupa Birliği'ne üye bir ülke ve Avrupa Birliği dediğimiz zaman aklımıza gelen 3 ülkeden ilk önceliklisi bence. Dünyanın en refah seviyesi yüksek olan ülkelerinden biri de Almanya. Avrupa'da ve hatta dünyada üniversite eğitimi ücretsiz olan nadir ülkelerden biri. Bu esasda Almanya'nın bu sosyal devlet anlayışında gerçekten çok iyi noktalarda görmek mümkün oluyor arkadaşlar. Böyle şu taraf yeni yapılar, bu taraf eski yapılar. Bir de dileğini dilemiş anahtarlarla Hamburg'un bir noktasına daha geldik. Eski, şurada yeni yapılarla Hamburg'un yine önemli köprülerinden birindeyiz. Hafen bölgesine doğru ilerliyoruz. Bakın size bahsettiğim Hafen City'nin başlangıç noktası arkadaşlar burada başlıyor. Şurada bütün ülkelerin, Avrupa ülkelerinin daha doğrusu bayrakları var. Ve buradan tüm Avrupa Birliği ülkelerine mal gidip mal geliyor arkadaşlar. Aralarındaki ticareti temsilen buraya bütün ülkelerin, Avrupa Birliği ülkelerinin bayrakları dikilmiş. Bakın yine Hafen City'nin dediğim gibi kentsel dönüşümün başladığı yerdeki yapılar halen devam ediyor. Bu arada arkadaki yapı, kameramın şarjı çok az, <laughs> bitebilir. Ama şu arkada görünen böyle oval olan kısım çok popüler bir yapı. Kameramın şarjı biterse telefondan devam edeceğim. O kadar çok gösterecek şey var ki burada tarihi yapı arkadaşlar. Hepsini göstermek tabii ki de mümkün olamıyor. Yapıya bakar mısınız? Mükemmel duruyor gerçekten. Yakınına yaklaştık. Bu yapıların karşısında hemen böyle bir liman var arkadaşlar. Sizlere kastettiğim Avrupa'ya malların gittiği liman burası. Bir ticaret şehri gibi kurulup Avrupa'nın her yerine ürün gönderme, ürün getirme gibi düşüncelere girerek büyük bir girişimde bulunmuş Almanya hükümeti. Hava bayağı soğudu. Şöyle yapalım, üşütmeyelim. Burada eskiyle yeninin kaynaşıp yeni bir tarz ortaya konulmuş ve bu mottoyla da gerçekten başarıya ulaşmışlar arkadaşlar. Şehrin havası inanılmaz derecede havalı.
Size bugün buraları birazcık anlatmaya, göstermeye çalıştım. Umarım etkili olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.